Merhaba, ben Gürcan Tokgöz. Bugün sizlere SentezLIVE ERP varyantlı stok çalışma mantığını anlatacağım. Varyantlı malzeme yönetim fişleri, varyantlı satın alma ve satış dağıtım fişleri, varyantlı perakende satış, varyantlı sayım, raporlamalar. Size anlatacak olduğum varyantlı stok çalışma mantığını program üzerinde inceleyelim. Program üzerinde malzeme yönetiminde, malzeme kartlarında daha önceden açmış olduğumuz bir stok kartı üzerinde depo kısmında şu an herhangi bir hareketi bulunmamaktadır. Varyant seçeneklerinde ise yine herhangi bir şubemizde ve merkez depomuzda ürünlerimiz bulunmamaktadır. Şimdi bu ilgili stoğumuza giriş yaparak depodaki stok değerimizi ve stoğumuzu görelim. Malzeme yönetim fişlerinden, özel fiş girişlerinden yeni diyerek ilgili depomuza ürünümüzü giriyoruz. Gördüğünüz üzere fişin içindeyken sağ tarafta varyant matrisi açıldı. Bu varyant matrisinde hangi rengimizde ve hangi bedenimizden ne kadar stok gireceksek buraya yazıyoruz. Şu an stoğumuzu girip kayıt işlemimizi gerçekleştirdik. Girmiş olduğumuz kayıt işlemini diğer depolara transfer etmek için yine malzeme yönetim fişleri listesinde alt taraftan depo transfer fişini seçerek depolar arası transfer işlemini gerçekleştiriyoruz. Giriş depomuz ve çıkış depomuz. Yine aynı şekilde bu malzememizi seçerek burada işlemini gerçekleştirebiliyoruz. 5 adet göndermiş bulunmaktayım. Bu depo transfer işlemini ister program üzerinden ister el terminali üzerinden gerçekleştirebiliriz barkod işlemini okutarak. Şu an ben fiş içerisindeyken sağ tuş yaparak barkod giriş ekranını açacağım ve ben bu ürüne ait tanımlamış olduğum lot barkodunu direkt okutacağım.
Şu an lotumu okuttum. Programda bir satır açtı ve bu satırda direkt bir seri olarak burada siyah renginden 5 adet atmış bulunmakta. Satış dağıtımdan satış irsaliyesi veya satış faturası veya satın almadan satın alma irsaliyesi ve satış faturaları veya sipariş gibi işlemleri varyantlı olarak girişlerini gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi biz göndermiş 01 depomuzdan 02 depomuza göndermiş olduğumuz depomuzdan satış yapalım. Satış dağıtım kısmından satış irsaliyelerinden toptan satış irsaliyesi olarak sağ tuş yeni diyerek işlemi gerçekleştiriyorum. Cari hesap kodumu yazıyorum. Çıkış depomu belirttim. Daha sonra burada barkod veya barkod okutacaksam yine ekranda sağ tuş yaparak barkod girişi diyerek ürünümün barkodunu okutarak giriş yapabiliyorum. Veya satırdayken liste halinde stok listemi çağırıp ürünümü yazıp burada çıkış işlemlerini gerçekleştirebiliyorum. Daha sonra sağ tuş kayıt işlemini gerçekleştirdim. Fiyatlarını da verelim ve kaydedelim. Daha sonra bu ilgili irsaliyemizin dökümünü almak için sağ tuş irsaliye formu dediğimizde ön izleme olarak karşımıza ilgili stoğun hangi renginden ne kadar çıkıldığını direkt karşınızda görebiliyorsunuz. Aynı şekilde bunun herhangi bir iadesi varsa el terminali üzerinden veya program üzerinden iade işlemi gerçekleştirmek için yine buradan fiş tipini seçerek toptan satış irsaliyesinden iade işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz.
Perakende satış noktasında ise ilk önce plaseyerimizi seçip daha sonra burada ürün listemizden ürünümüzü seçerek hangi renginden ve hangi bedeninden ürünümüzü yazmak istiyorsak buradan seçebiliyoruz. Gördüğünüz üzere gömlekten beyazın 3 bedeninden bir tane buraya yazmış bulunmaktayız. Tişörtün kırmızısından X large'ından buraya atmış bulunmaktayız. Bu şekilde perakende satış işlemi varyantlı olarak gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Şimdi bu yapmış olduğumuz ürünle ilgili malzeme kartımızı malzeme kartı üzerinden inceleyelim. Şu an gördüğünüz üzere stok miktarı 140 olarak görmekteyiz. Depo durumunda 01 depomda gerçek stoğum 120, toplam giriş 150, toplam çıkış miktarı 30. Buradaki tüm hareketlerini burada görebiliyorsunuz. Varyant kısmında ise depo durumunda merkez depomu tıkladığınızda burada ürünlerimizin varyant bazında ve renk bazında depomuzda ne kadar stoğu var burada görmektesiniz. Aynı şekilde transfer ettiğimiz şubemizde ise depomuzda ne kadar kalan ürünü burada görmektesiniz. Yapmış olduğumuz işlemlerden sonra alacağımız raporlardan malzeme envanter raporu, malzeme envanter raporunda üst filtrede varyant seçeneğini seçerek aldığımız raporlar ise karşımıza stoğumuzun varyant bazında dökümünü gerçekleştirecektir.
Şu an görmüş olduğunuz üzere erkek pantolonun siyah renginin 36 bedeninden kalan miktarını burada görmektesiniz. Aynı şekilde malzeme giriş çıkış raporu aldığımızda üst taraftan varyant seçeneğini seçerek ön izleme alalım. Yine buradaki ürünümüzden 36 beden siyah bedeninden 16 tane girmiş. Çıkış miktarı 8 adet, çıkış tutarı ve kalan miktar ve kalan tutar olarak burada varyantsal olarak değerlerini görebilirsiniz. Yapmış olduğumuz stoklarla ilgili sayım işlemi gerçekleştirelim. Malzeme yönetiminin altında, hareketlerin altında sayım işlemi. Sayım işlemi kısmında sağ tuş yeni diyerek yeni bir sayım işlemi oluşturuyorum. İlgili depomu yazarak fişin içinde sağ tuş yaparak sayım işlemlerinden otomatik sayım işlemi diyerek sayım işlemini için sayım dosyasının sayım işlemini yüklüyorum. Şu an görmüş olduğunuz üzere ilgili stoğumun ilgili depomdaki olan gerçek stok miktarı gelmekte. Sayım miktarlarımızı sıfırlayıp sayı miktarını sıfırladıktan sonra ilgili stoğumuzda elim depomuzda kaç adet kaldıysa buraya sayım kısmını ister program üzerinden ister el terminali üzerinden işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Daha sonra ise sayım işlemlerinden otomatik sayım noksanın sayım fazlası fişi oluşturma işlemini gerçekleştirelim. Şu an sayım işlemimizi bitirdik. Tekrardan envanter raporu almak istediğimiz zaman Sayım fişi etkili butonu tıkladığımızda sayımdan sonraki bize mevcut varyantsal olarak değerleri gösterecektir. Şu an erkek pantolonunu görmüş olarak burada görmektesiniz. Ve satış dağıtımının altından bu yapmış olduğumuz satışların raporları için satış dağıtımının altında, raporların altında ayrıntılı satış raporu. Burada yine gruplamada varyantı seçerek yapmış olduğumuz satışları görebiliriz. Görmüşleri yapmış olduğumuz stokların satışları ve hangi renginden kaç adet satıldığını burada görmekteyiz. Bugünlük sizlere anlatacağım bu kadar. Sorularınız var ise alabilirim.